Benim ben belediyenin hatırladım. Hatırladım da ben şeyi falan bıraktım, makineyi bıraktım, dövüşüyorum bana.
Aydın abi vur, sıra geçiyor var.
Bin lira veriyor. Şöyle yap.
Bir bok bir, bir boksa benim geçti abi.
Osman dur. <laughs> Osman hoşuma gitmedi, bir daha yapacaksın. Utanma utanma, niye utanma? Bas bas. Olsun oğlum.
Gerekiyorsa makinayı devre.
Osman. Osman ben sana öyle mi öğrettim oğlum? <laughs>
Ne vurduk Aydın abi, ne yapayım?
İyi. Al bakalım. Sen çeke dur beni.
Çekiyorum.
Çekiyor musun Osman?
Çekiyorum Aydın abi.
Arkayı da çek. Seyirci çok bak.
<laughs>
Ahmet abi sen vuracak mısın? Makine arızalı. Öyle, öyle yaparsan.
Yandan vurdu. Yandan vurdum ya.
Bir de sizleri görelim bakalım. Çek çek, dur bekle. Adam maşallah.
Oo, iyi vurdu vallahi, helal olsun.
Beni geçti valla, tebrik ediyorum. İlk defa rakam doğru çıktı ha. Yapalım yapalım gel. Çekiyor musun Osman?
Çekiyorum Aydın abi.
He?
<laughs>
Tokat vurdum.
Farkındayım abi.
<laughs> Para tuzağı abi.
Aydın abi.
Adamım sen gel, sen gel.
Allahu Ekber. Tekme attı abi.
Ne abi YouTube kanalının ismi? Aydın Ayhan. Atacağım sizlere söz. Abim yok tokat diyor.
Yumruk at Aydın abi ya.
Osman tokat vurdu sana.
Vur abi. Vur abi, çekiyorum abi.
Çekiyor musun Osman? Çekiyor musun Osman?
Çekiyorum. <laughs> Lan Aydın abi ya.
Abi senden dayak yemek mezarlık.
Yok ya.
<laughs>
Boş ver. Sporu biraz şey diyor. Evet arkadaşlar, son size bırakıyorum.
Hadi buyurun.
Get ready.
Oh. Elin acıdı oğlum çok. Abla hoş geldin. Nasılsın? Elif nasılsın?